Hayatım, Emrah arıyor.
Oo kardeşim. Yüzünü gören sesini duyan cennetlik, neredesin oğlum sen? Vay vay. Tek atalım diyorsun. Atalım kardeşim. Tek atalım, çift atalım, her türlü atalım. Ayıp ediyorum be. Ayıp ediyorsun. Tabii. Tabii. Kim kim? Burhanlar. Oo, kalabalık kadro. Full, full kadro. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ne zaman? Cumartesi. Olur, olur. Olur, cumartesi olur. Bana uyar yani. Yok be oğlum, Neslihan yanımda ya. Neslihan, Neslihan ne diyecek oğlum ya? Neslihan öyle bir kadın mı? Bizim öyle bir ilişkimiz yok oğlum Neslihan'la. Yok be oğlum. Bak selam var onun da.
Emrah'cığım çok selam canım.
Duydun mu? Yok be oğlum ya, sen de Neslihan çok seversin ya. Biz öyle bir ailemiz. kırk yılda bir arkadaşlarımızla iki tek atamayacaksak biz niye yaşıyoruz oğlum bu hayatı? Allah Allah. Sen beni başkalarıyla karıştırıyorsun. Tabii. Sabaha kadar diyorsun. Sabaha kadar. Olur. Olur oğlum sabah. Olur sabaha kadar da olur. Tamam kardeşim. Ayıp ediyorsun. Öpüyorum seni. Selam söyle Özge'me de. Hadi, hadi.
Seninle çalışmak çok güzeldi hayatım.